Asıl maksat Allah'a teslimiyet, takva ve kulluk olan kurban kesme ibadetini yerine getireceğimiz Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Almanya'da kurban telaşının nabzını tutmak için Marl'da Ermiş Kasap'a uğruyoruz. Kurbanlıkların çoğunun satıldığını dile getiren Güngör Bey, bu yılki yoğunluğa değinerek başlıyor sohbetimize.
Sevgili izleyenler, malum Kurban Bayramımız yaklaşıyor. Kurban Bayramı yaklaştığı zaman vatandaş nereye gider? Tabii ki kurbanlık almaya gider. Bizler de Güngör abiyle beraber geldik. Bir kurbanlık alacağız. Güngör abi tut.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum abi. Nasıl gidiyor işlerimiz?
İşler Allah'a şükür. Biz 10 seneden beri bu işleri yapıyoruz zaten. Burada Avrupa'da Türkiye'yi anımsatmayacak bir kurban yapıyoruz. Yani inşallah her sene de üstüne katlıyoruz yani.
Malda yıllardan beridir bu işi yapıyor. Yıllardan beri de işinde, sektöründe profesyonel büyükbaş çiftliği bile almış oldu. Biz geçen yıl büyükbaş çiftliğini ziyaret etmiş olduk. Bu yılda Sunay dedi. Bizde bir de küçük baş var dedi. Koyunlar ve kuzular var. Orayı da biz ziyaret edelim dedi. Ondan dolayı kalkıp buraya gelmiş olduk.
Kurban Bayramı'nın ilk günü sabahın erken saatlerinden itibaren kesimlerin başladığı kesimhanede kurban sahipleri de dilerse kendi kesim işlemlerini yapabilirlermiş.
Öncelikle bir Güngör abiyle kurbanlıkla ilgili neler olacak, ne gibi hazırlıklar olacak onlardan bir bahsedelim. Güngör abi, ne gibi hazırlığımız var kurbanlıkla ilgili? Malum çok az bir zamanımız kaldı.
Bu sene burada çok yoğunluk var. Yani biz birinci şeyi bitirdik, ikinciyi başladık. Şu anda büyük başlarda 100 tane büyük baş sattık. Aşağı yukarı küçüklerde de 250 taneye yakın yaptık. Kotamızı ikinci seviyeye çıkarttık.
Halen elimizde mevcut var herhalde, değil mi? Şimdiden siparişlerini verebilirler. Gelip çiftliği ziyaret edebilirler. Koyunlarını, kuzularını seçebilirler.
Kurbanın usulüne uygun ve hijyenik bir şekilde hazırlanıp teslimine kadar olan süreçte her türlü desteğini verebileceklerini de eklemeyi unutmuyor Güngör Bey.
Bayramın birinci günleri kesim başlıyor herhalde.
Bayramın birinci günü kesim başlıyor. Yani hayvanı beğenmek isteyen zaten gelir, görür, beğendi hayvanı işaretleriz. Onu zaten kesim günü biz saatini, gününü veriyoruz. O saatte o günü geliyor, hayvanın başında duruyor. Eğer ben gelemiyorum derse, ben vekalet verip siz eve getirir misiniz derse biz de zaten soğutucu arabalarımız var. Onu evlerine kadar bırakıyoruz. Zaten ekstra da para almıyoruz. O ücreti dahilinin içinde oluyor. Hepsi şey içinde oluyor. Büyükbaş bir hayvan hissesi 5 kişilik de oluyor, 7 kişilik de oluyor. Hayvanın büyüklüğüne göre. Biz Avrupa'da kurban kesmek istiyorsun, nasıl yardımcı olabilirsin derse her konuda biz yardım etmeye hazırız.
Anladım abi. Helal kesiliyor İslam usule göre.
Hocalarımız var. Hocalarımız zaten tekbir getiriyor, dua ediyor. Ondan sonra kesim oluyor. Zaten kendileri görüyorlar. Yani kendileri görüyorlar. Zaten görmeseler bu 10 seneden beri Allah'a şükür her sene üstüne katlanıyor.
Adak da kesebiliyoruz değil mi aynı zamanda adak?
Adak da kesebiliyoruz. Adak olduğunda çiftliğimize gelip beğendiği şeyi adak olarak kendileri de kesebilirler. Kendileri de şey yapabilirler. İstediği şekilde de parçalıyoruz. Evlerine de getiriyoruz. Nasıl isterlerse Adak kurbanı olur, şükür kurbanı olur, nafile kurbanı olur.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman biraz çiftliği gezmiş olacağız. Büyük başlar da görmüş olacağız. Burada da aynı zamanda büyük baş var. Daha sonra akabinde muhabbetimiz devam edecek. Evet sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak Murat'la birlikte meslek değiştirdik. Sunay, ne alakası var şimdi, beyazları giymişsin, kafaya da böyle bir şey takmışsın. Arkada da inekler, danalar var falan diyeceksiniz. Evet doğrudur. Malum kurban yaklaşıyor. Kurban bayramında sizleri de bekliyoruz. Güngör abinin yanındayız. Hijyen olması için bu şekilde giyindik. İçeri girerken de bu şekilde içeri giriliyor.
Dinimizi, örfümüzü, adetimizi gelecek nesillere en doğru şekilde aktarmamız gerekli diye düşünen Güngör Bey, bayram günü kesimhanelerin bulunduğu çiftlikte açık alanda kurduğu mangallarla ailelerin tüm fertlerinin bir arada olabilmesi için zemin hazırlıyormuş.
Kaçta başlıyor abi kesimimiz yani özellikle kurbanda?
Bayram namazı kıldıktan sonra 8-8.30 arası kesim.
Bir de kurban aylarında dışarıda güzel bir mangal açıyorsunuz herhalde.
Ailecek bekleriz. Hem kesimhaneye de gelsinler, görsünler. Hem çocuklarımız bu kurban bayramı nedir, nasıl yapılır, nasıl gidilir. Hem onlara bir örnek olmuş oluruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyenler, Marl'dayız, Dortmund yakınlarındayız. Yani uzaklara da siparişler verilir. Adak ve kurban için Güngör abimiz burada. Maksat muhabbet olsun mu?
Maksat muhabbet olsun inşallah.
Olsun abi.
İnşallah. Sizden de Allah razı olsun bu geleneklerimizi, göreneklerimizi yaşattığınız için.
Çok teşekkür ediyorum.
10 yıllık tecrübesiyle herkesi gönlüne sığdıran, kapılarını aralayan Güngör Bey yine aynı samimiyetle Maksat Muhabbet olsun diyor. Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.